Babam diyorum babam. Burası.
Kaç kaç biter maç?
4-2. 4-2.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo en az 2 gol atar, biz Çingenem'de oynarız.
Eyvallah. Ne diyorsun baba?
Abi Romulo atsın, gerek yok. Yeter bize. 1-0 olsun bizim olsun.
Eyvallah kardeşim değil.
Maç bizde. Romulo.
Romulo, Romulo.
Eyvallah.
Yok abi.
Maç bizde.
Eyvallah baba, sen neyim?
Ben bu maçta Emerson'un patlayacağını düşünüyorum abi. Bu maçta Emerson atacak.
Diyorsun.
Atacak ve maçı kazanacağız. Bitti.
Eyvallah baba.
Eyvallah. Juan Romulo Romulo.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Juan Romulo Romulo.
En az 2 fark atar Göztepe.
Valla.
2-0 handikap. 2-0 handikap.
Eyvallah. Tamam. Evet abi. Kaç kaç biter?
2-1 biter abi. 2-1 biter, Göztepe yener.
Kimlerden gol?
Bizim Romulo'dan başkası gol atmaz bizde. İki tane Romulo atar, başkası atmaz.
Eyvallah. Sen neyim?
Abi 3-1. 3-1. İki tane Romulo, bir tane de Calma atacak. Calma sakatlandı, Calma atamaz. Tienic atar, Tienic. Tienic atar. İki tane Romulo, bir tane.
Abi 2-0.
Kimlerden gol?
Bir Romulo, bir de
Romulo.
Emerson. Abi 3-1. İki tane Romulo, bir tane Emerson.
3-0 abi. 2 Romulo, bir Kubilay.
Abi buraya geldikleri Beşiktaş pişman edeceğiz ama. Deplasman tribünü pişman edeceğiz buraya geldikleri.
Abi bence 2-1 alırız. İkisi de Romulo.
Hedef Türkiye Kupası.
O zaman
Hedef Türkiye Kupası.
Göztepe!
Göz göz Göztepe! Göz göz Göztepe! Göz göz Göztepe! Abi sistem aynı. Önce bir tane atacaklar, sonra üç tane atacağız. Aynen.
Sen değil.
Abim 5-0 biter. 5'inde Kubilay Kanası suç atar. Yok 2-1 2-1 ikisi de Romulo atar.
Eyvallah sağ ol.
Merhabalar.
Ne haber?
İyidir.
Maç skoru alayım.
3-2 kazanacağımızı düşünüyorum.
Evet.
2 tane Rafa Silva atar, 3 tane de Romulo atar. Hat-trick'le alırız.
Diyorsun.
Evet.
Sizden alayım.
Ben 3-1 diyorum. İki tane Romulo, bir tane de Helton kafayla çakar.
Wow.
Beşiktaş'ı seviyoruz çünkü biz.
Eyvallah baba.
Ligde yendik, kupada eledik. Şimdi üçüncü bu. 3'te 3 yapacağız inşallah.
Eyvallah, sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi sağ ol. Teşekkür ederim. Abi bir maç skoru rica edeyim ya. Kaç kaç biter maç?
4-2.
2-1. Kimlerden gol bekliyorsun abi?
İki tane Rafa Silva, iki Romulo, bir Juan, bir de Kubilay.
Vay. Abi döktürdün. Sen neyim hocam?
Ben yine diyorum 2-1.
Diyorsun.
Romulo, Romulo, ötekini fark etmez.
Eyvallah baba sağ ol. Teşekkür ederim.
Kayıtta mıyız dayı? Dayı bu ayanda kal Göztepe'liler, gerisi yalan. Bu kadar basit. Kaç kaç 3-1, 1-0 olsun bizim olsa ama bu ayanda kal Göztepe'liler ha. Herkes bunu öğrensin.
Helal sana be.
2-0. İki tane Romulo atar tertemiz.
Hayırlı olsun.
Abi 2-1 3-1 biter ya, biz öyle düşünüyoruz ama bakalım nasip.
Abi 3-1 Beşiktaş abi. Göztepe yenir ama Göztepe 3-1 abi.
Diyorsun.
Diyorsun
Eyvallah. Sen de fazla
Abi ilk önce Beşiktaş bir tane atar, bir avans veririz, sonra 4 tane çakarız.
diyorsun.
Öyle.
10 numara.
Ben de söyleyeyim.
Sen ne abi?
Renklerini sikeyim Beşiktaş. Verdik.
Eyvallah baba.
Bir kanalına da abone olduk.
Teşekkürler abim.
Bu arkadaş
Abi Alanya maçında biz dedik ki Göztepe 3 tane atacak. Berabere kaldık. Bugün diyoruz ki 5 tane atacak. Bugün yalnız Beşiktaş'ı yeneceğiz.
Eyvallah.
Bak bugün bak bir de bu abim var.
Asıl bak bu.
Asıl yok bak. Anlat.
Abicim biz bugün
En az 5-0.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Emerson 2 tane kafa golü.
Diyorsun.
2 tane. 2 tane.
Sen ne diyorsun abisi?
Abi 3-0 yeneriz. 2 Romulo, 1 Emerson.
Diyorsun.
Tabii.
Eyvallah baba.
Evet. Benim tahmin vermem çok doğru değil.
Neden? Eyvallah.
İsmi ne? Kanalın ismi ne?
Evet.
Evet. Evet. Skor verin.
Maç skoru alayım.
3, 2, 3, 2,
Evet.
3, 2, 3, 2, 3, 1.
Sen ne diyorsun?
5-0.
Helal olsun. Sen ne diyorsun abi?
5-0. 5-0.
Evet abi, kaç kaç biter maç?
4-1.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Göztepe.
Diyorsun.
Evet. Romulo.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen ne diyorsun abi?
Abi yeneriz de yani. Zaten Beşiktaş da yabancı değil ya.
Eyvallah.
Ev sahibiyiz yani. Sıkıntı yok. Yeneceğiz. Bam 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 bam.
Eyvallah.
Gelmesinler bir daha.
Teşekkür Maç skoru alayım baba.
Eyvallah baba.
Abi maç skoru Göztepe 3, Beşiktaş 1.
Evet.
Göztepe'nin gollerini Romulo, Romulo, İsmail Koybaşı.
Evet. Evet.
Beşiktaş'ın golünü de Wellington kendi kalesine.
Diyorsun.
Bu kadar.
Evet.
Onlara gol yok.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkürler. Nereden gidiyor araba?
Çok güzel gidiyor. Fenerbahçe'nin bu şikeli davranışları.
Abi önemli maç. Bence 3 puan alırız Beşiktaş'a karşı. 2-0 biteceğini düşünüyorum. Goller Romulo ve Juan'dan gelir.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Romulo gol atar.
Eyvallah baba. Sen ne diyorsun?
Yeneceğiz abi. 3-2. 3-2.
Hangi kanal bu?
Abi sen röportajını ver.
Kaç oldu abi? 2-1 2-1 Göztepe gibi geliyor ya. Ama bak kadroya bakmadım ha.
Sen ne diyorsun yakışıklı?
3-2 diyorum. İki tane Romulo, bir tane İsmail.
Sen ne diyorsun abi?
Valla kızım söylesin.
Hadi söyle.
3-1 biter diyorum.
3-1 biter diyor.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
1-0 olsun bizim olsun.
Eyvallah baba. Maç skoru alayım.
Oğlan söylesin bakalım.
3-1 biz kazanacağız net.
Kimlerden gol bekliyor?
Romulo 2.
Anton Deniz 1.
Sen ne diyorsun abi?
Valla 1-0 olsun bizim olsun. Bu maç çok önemli. İnşallah kazanırız.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kaç oldu yendik? Yeter artık. Gelmesinler buraya ya. Yani yen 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 biz bıktık ya. Yeter yani. Nereye kadar yeneceğiz ya? Yeter.
Biz bugün 3 puanı almaya geldik buraya. Sonuna kadar şampiyon Göztepe. 3 puanı alıp şampiyonluğa doğru ilerliyoruz abicim.
Kimler atar golleri?
Romulo.
Gol gol Göztepe.
Romulo atar abicim golleri.
Diyorsun.
Dağlara gel dağlara.
Eyvallah baba. Kaç biter maç?
3-1 Göztepe yener.
Valla.
Göztepe. Her zaman Göztepe. Her zaman her yerde Göztepe.
Eyvallah baba, sağ ol.
Olsun bizim olsun.
Efendim?
2-0 olsun bizim olsun.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo, Taha oynarsa Taha. Bir de o
Hani söz vermiştik ya. Gelecek demiştik ya. Özlenen günler.
Bir daha söyle abi.
3-1 yeneriz abi. Romulo, Romulo, Romulo.
Eyvallah baba, sen ne diyorsun?
4-1 dayıcım.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo, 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 Romulo.
4-0 abi. Evet. Romulo, Romulo, Romulo.
Çingenem, çingenem.
Sen ne diyorsun?
2-1 abi. 2-1. Her yerde affetmedik, yine affetmeyeceğiz.
Eyvallah baba. Herkes mı o kadar? Evet, sendeyim.
Bu alemin kralı Göztepe, Romulo en az 3 tane gol atar.
Diyorsun.
Diyorum.
Eyvallah, sen ne diyorsun?
Romulo, Romulo, Romulo.
Eyvallah. Baba gitme bir dakika. Gel buraya gel. Nereden seyredeceksin röportajı? Röportajını nereden seyredeceksin?
Ege TV'de.
Ege TV değil.
Egenet TV'de.
YouTube'dan.
YouTube'dan.
Abone olun iyi mi arkadaşlar?
Abone olacağız.
Eyvallah.
Ne haber? Ne istiyorsun sor bakalım.
Abi deyim.
Abi bugün akşama ne var? Kartal çevirme var. 3-0. 3-0. Romulo, Romulo Köybaşı.
Sendeyim abi. Ben yok. Bende yok. Eyvallah. Sendeyim hocam.
Bende de yok abi.
Diyorsun. Eyvallah. Sendeyim hocam.
Her türlü maç bizim. Konuşmaya gerek yok. Bizde.
10 numarası. Eyvallah. Evet abi, ne haber?
Abi bugün her şey çok güzel.
Valla.
Her şey çok güzel. Tedbirler çok yoğun.
Kaç kaç biter maç?
Abi 3-1 bizde. 3-1 bizde.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Abi Romulo, Hugo, Tijanic.
Sen ne diyorsun abi?
Abi Romulo, Romulo, Tijanic.
Eyvallah. Baba sen ne diyorsun?
3-1 abi Romulo, Tijanic. Bir de atarsa girerse oyuna giriyor.
Eyvallah baba, sendeyim.
2-1. Bir tane şu anda, bir tane Romulo'da.
Diyorsun.
Bu kadar.
Eyvallah, başarılar diliyorum.
2-0. 2-0.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo'dan bekliyorum abi. Bir penaltı, bir normal.
Eyvallah baba, sağ ol. Eyvallah.
2-1 kazanırız diyorum.
Valla.
Evet.
Aferin sana. Sen ne diyorsun abi?
2-1 diyorum.
Eyvallah baba.
Başarılar.
Maç skoru
Kaç kaç biter abi?
Abi kilitlendin kaldı, merhaba.
Abi ben röportaj veremem, alkollüyüm.
Sen ne diyorsun abi?
Abi bu maç...
Abi birayı indir aşağı.
İndireyim. Abi bu maç 2-1 bitecek. Göztepe alacak maçı.
Kimlerden gol bekliyor?
Abi Romulo.
Romulo Romulo.
Aynen abi.
Eyvallah baba.
Gönlümüzün sultanı.
Maç skoru alayım.
2-1 alırız.
Kimlerden gol bekliyor?
2 Romulo.
Valla.
Hı hı.
Sen
Abi bence 3-1 biz alırız. İki tane Romulo atar. Birini de bilmiyorum yani atarlar biri.
Eyvallah. Hanımefendiden alayım gel.
Ben de 2-1 düşünüyorum.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo'dan bekliyorum.
10 numarası.
Kazanacağız.
Kimlerden gol bekliyorsun baba?
Vallahi kimlerden bekliyor? Kim atarsa önemli değil. 3-1 kazanalım.
Delikanlı kim abi?
Yeğenim.
Gel abi. Sen ne diyorsun?
Bu alemin Allah'ı şanlı Göztepe diyorum.
2-1.